Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir geniş göstereyim. Şöyle bir kümes var. Bu keçi kümesiydi. Güvercinleri takıldık. Güvercinleri buraya taşıyacağım. Şöyle görüyorsunuz ama göremiyorsunuz tabi. Bunu flaşını ha. Flaş yapmadan netledi. Şöyle. Arkadaşlar şuradan burası eni iki kırk falan. Ee, iki kırk. Şu arada bölme var. Bu bölmeyi kaldıracağım. Şunlar falan hep kalkacak zaten. Ee, bunu böyle koyunlar, keçiler kümes olarak kullanıyordu. Bunu güvercinlere çevireceğim. Orası iki kırk, burası da iki altmış falan. Şöyle uzunluğu. Burada da bir ayrı bölme var. Burası da böyle. Şu aradaki bölmeyi kaldıracağım. Tahtayı. Burası tek şey olacak. Tek bölüm olacak. Tek kümes olacak. Şurayı, o kapı iptal zaten. O kapıyı da tel yapacağım. Şuraya kadar tel yapacağım. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olacak. Bayağı bir şey var. İşi var. Tadilatlık. Şuraları kapatmam lazım. Arka, arkadakileri de kapatmam lazım. Açıkları, fareler gelebilir yoksa. Bakalım biraz uğraştıracak ama iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Bitirdikten sonra tekrar son halini gösteririm arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çalışmalar devam ediyor. Şöyle yama falan yapıyorum. Açık yerleri. Buraya tel yaptım. Bakalım bayağı bir uğraştırıyor ama bir şeye benzeyecek herhalde. Altları güzelce döşedim, kapattım.
Arkadaşlar şarjım çok az, inşallah kapanmaz. Bugün üçüncü gündeyiz. Çoğu yeri bitirdim artık. Bütün köşeleri kapattım. Her yer kapalı. Şöyle. Şuraya tünek yaptım. Buraya tünek yaptım. Şöyle. Şuraya tünek yaptım iki tane. Daha yapacağım. Şuraya da yapacağım. Şu orta direğe de ufak birkaç tane tünek yapmak istiyorum. Telimiz burada. Ee, şöyle dışarıyı şey yaptım. Evet arkadaşlar, kümes bitti. Şuraya da bir tar yaptım. Şuraya bir ecza dolabı yapacağım. Şurada da tünekler var. Şu direğe tünekler yaptım. Flaşı çalıştırdım çünkü akşam oldu. Bayağı bir her yerine yaptım. Şöyle de göstereyim. Burada da var. Şeyler bu şekilde. <clears throat> Şöyle bir geniş alayım kapıdan. Şöyle. Bu şekilde oldu. Yeri süpürdüm, tozlar. Tozlar uçuşuyor, netlemiyor. Burada ilaçlarım var en şeyde, <clears throat> en üst rafta. Oraya dediğim gibi şuraya ecza dolabını yaptığımda onları oraya alacağım. Orada dursunlar şimdilik. <coughs> Şuraya yemlik yaptım. Şuraya kum, mineral kumu koymak için bir tahtadan bir şey yaptım. Oraya mineral kumu dökeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Saat de geç oldu. Evden de bekleniyorum. Kaçayım ben. Ee, bugün dördüncü gün. Dördüncü çalışma günü aslında. Dördüncü hafta. Çünkü sadece cumartesileri çalışıyorum. Cumartesi pazar. Yani hafta sonları geliyorum. Kapıda açıklar vardı. Kapıdaki açıkları da şöyle kapının boyunu uzatarak şey yaptım. Ek yaptım. Şu tutma şeyi. Tutma kolu yaptım. Şöyle bir geniş alayım. Arkadaşlar sadece bir şöyle. Orası tel zaten. Şurası kamerada belli olmuyor ama orası tel. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir Tahta yaptım. Şuradan da toprak moprak yerler. Oradan saman falan çekerler şeylerine, yuvalarına. Şunları alacağım. Ufak peyzaj işleri kaldı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir de kuşları getirdiğimde çekerim. Kuşları içine koyduğumda. Onu da birkaç gün sonra zaten getirip koyacağım. Onu da çeker, videoyu tamamlarım. Arkadaşlar mineral kumu için yaptığım kaba kumu koydum. Yemliğinde zaten yemleri var. Bunlar burada yiyorlar. Kuşları böyleler. Getirdim koydum. Suluğu on litrelik. Dün akşam getirdim koydum. Zaten bu tüneklere falan bayağı çıkmışlar. Tünekler falan zaten kuş dışkısı. Hemen alışmışlar yerlerine. Sağlık dolabını yaptım, ecza dolabını. Şuraya bir tünek daha yaptım. Şurayı açtığımızda içerisinde kullanabileceğimiz ilaçlar var böyle. Şurada pompa var. Sahte yumurtalar var. Ayağına, kuşların ayağına takmak için markalarım var. İsim markası. Orada fıs fıs var. Ona şimdi şey koyacağım. Bit ilacı koyacağım.
Bit ilacı koyup onu da şey yapacağım. Kuşları bir ilaçlayacağım. Kaşınıyorlar. Onun dışında dediğim gibi şöyle geniş aldığımızda burası böyle. Şurası T. Şöyle böyle de gösterdiğimizde şurada mineral kumları var.